Değerli arkadaşlar, Kuzey Atlantik'te vahim gelişmeler yaşandı ve yaşanıyor. Şu anda Rusya bayrağı taşıdığı ifade edilen Marinera isimli bir petrol tankeri esasında daha önce, daha doğrusu Venezuela limanlarına yaklaşırkenki adı Bella bir'di ve başka bir ülkeye ait bir bayrak taşıyordu. Fakat Amerika istihbaratı söz konusu geminin Rusya'nın petrol politikalarının bir uzantısı olduğunu ve sadece Rusya'nın ürünlerini değil, yeri geldiğinde Venezuela ve İran'ın da petrollerini taşıdığını tespit ederek bu tankeri takibe aldı. Bu takip Venezuela, Karayip sahillerinden Kuzey Atlantik, İngiltere tarafına doğru devam ediyordu sabah saatlerinde. Ve gerçekten de Amerikan sahil güvenliği yaptırım ihlalleri ve İran petrolü taşıdığı iddialarıyla bağlantılı bir arama emriyle Karayipler'de gemiye çıkmaya çalıştı. Bunun yerine gemi aniden rotasını değiştirdi, adını değiştirdi. Guyana bayrağını taşırken Rusya bayrağına geçti ve Atlantik'i geçerek kuzeye doğru yol aldı. Gördüğüm kadarıyla yani e, daha sonra belki de Baltık'a, Rusya'ya doğru ilerlemeyi düşünüyordu. E, ve Marinera hafta sonu Avrupa'ya yaklaşırken, yani İngiltere'ye daha doğrusu, İngiltere çevresindeki Amerikan askeri faaliyetleri bir anda yoğunlaştı. Bir anda. Uçuş takip verileri İngiliz Hava Kuvvetleri'nin Mildenhall'dan kalkan Amerikan donanmasına ait P sekiz Poseidon gözetleme uçaklarının Atlantik'i geçerken tankeri yakından izlediğini ve muhtemelen İrlanda'nın münhasır ekonomik bölgesinin yaklaşık iki yüz otuz mil açığından seyrettiğini gösterdiler. on Amerikan askeri nakliye uçağı ve helikopteri de o arada İngiltere'ye geldi arkadaşlar. Ya bunları ana akım medyadan pek fazla izleyemezsiniz. Anlatıyorum. Ee, A İ S takip verileri tanker gemisinin salı günü Avrupa anakarasının yaklaşık iki bin kilometre batısında olduğunu göstermiş.
Hava koşulları, karaya olan uzaklık ve Rus deniz kuvvetlerine ait unsurların bölgeye intikal etmesi, tekraren söylüyorum, Rus deniz kuvvetlerine ait unsurların bölgeye intikal etmesi herhangi bir gemiye çıkma operasyonunu zorlaştırıyor diye rapor edilmiş. O donanma ve bir de denizaltı tankeri korumaya geldi. Rus donanması ve denizaltı. Gemimiz Rusya Federasyonu devlet bayrağı altında ve uluslararası denizcilik hukukuna tam uyum içinde Kuzey Atlantik'in uluslararası sularında seyrediyor denilerek Batı devletleri seyrüsefer özgürlüğü konusunda Rusya tarafından iki yüzlülükle suçlandı. Bayrak değişikliğinin Amerika'nın harekete geçmesini engellemesinin olası olmadığını söylüyorlardı. Denizcilik istihbarat firması kıdemli risk ve uyumluluk analisti Dimitris Ampazitsis, yaptırım kararlarının bir geminin adına veya boyalı bayrağına değil, İ M O numarasına, sahiplik ağlarına ve yaptırım geçmişine bağlı olduğunu belirtti. Yani bir gemi zamanında Guyana bayrağıyla yaptırım yemiş olabilir. Sonra demiş olabilir ki ya ben Rus gemisi olayım. Bu yaptırımı ortadan kaldırmıyor uluslararası hukuka göre. Rusya siciline geçmenin diplomatik sürtüşmeyi arttırabileceği ancak yasal koruma sağlayamayacağı ifade edilmiş. Ve e, İngiltere'den veya İngiltere yakınlarından başlatılacak herhangi bir Amerikan askeri operasyonunun Londra ile koordineli olmak zorunluluğu da beklenmiş. Savunma Bakanlığı diğer ülkelerin askeri faaliyetlerini görüşmediğini belirterek yorum yapmaktan kaçınmış İngiliz Savunma Bakanlığı. Amerikan yetkilileri operasyonun geçen ay Amerikan Deniz Piyadeleri ve Özel Harekat Güçlerinin sahil güvenlikle birlikte yaptırım uygulanan Venezuela ve İran petrol ihracatıyla bağlantılı bir tankeri ele geçirdiği The Skipper operasyonuna benzeyebileceğini öne sürmüşler. Şimdi tabloyu yeniden değerlendirecek olursak bir gemi var, yaptırım yemiş. Amerikan yasalarına göre takibe alınmış. Karayip'te elden kaçmış. İngiltere'ye doğru gidiyor. İrlanda'nın üç yüz yirmi kilometre falan açığından geçiyor. Avrupa kıtasına iki bin mil uz- kilometre uzakta. Şöyle bir köşeyi dönecek. İngiltere'nin kuzeyinden İsveç hattından Baltık'a girerse yırtacak. Böyle de bir durum vardı. Ne zaman? Bu sabah. Bu sabah.
Ve nefeslerimizi tuttuk. Çünkü sonuç itibariyle Amerikan istih-, e, devriyesi geliyor. Amerikan donanması, hava kuvvetleri o devriyeyi koruyor. Amerikan deniz piyadeleri göreve hazır. Ama Rus donanması oraya gelmiş durumda. Bayrak Rus. Denizaltı görüldü. Denizaltı da orada. Rus denizaltısı. Yani şöyle söyleyeyim, on adet C on yedi Globemaster, iki adet A C yüz otuz J uçağı Fairford Suffolk'taki iki, e, üste inmiş vaziyetteydi sabahleyin. Hani bütün uçaklar falan filan ve, e, Amerikalılar e, Marinera gemisini Atlantik Okyanusu'nda İngiltere kıyılarına çok uzak olmayan bir konumda halletmekte kararlılık gösteriyordu. Ama bizim hepimizin nefesini tutmamızın nedeni bildiğiniz gibi Rusya'nın orada askeri varlığını göstermesiydi. Ve akşam saatlerinde <coughs> Reuters'e konuşan iki Amerikan yetkilisine göre Amerika Birleşik Devletleri Rus denizaltısı tarafından takip edilen Rus bayraklı petrol tankerini Amerika'nın Venezuela petrol ihracatına yönelik ablukası kapsamında Atlantik Okyanusu'nda iki haftadan fazla süren bir kovalamacının ardından ele geçirdi. Bu Amerikan ordusunun yakın tarihte Rus bayraklı bir gemiyi ele geçirdiği ilk olay olarak görünüyor. Operasyon başlangıçta Bella bir olarak bilinen tankerin Karayipler'deki yaptırım uygulanan tankerlere yönelik Amerikan deniz ablukasını aşmasının ve Amerikan sahil güvenliğinin gemiye çıkma girişimlerini geri püskürtmesinin ardından gerçekleşti. Ele geçme girişimi ilk olarak Reuters haber ajansı tarafından bildirildi. Amerikan ordusunun Avrupa Komutanlığı X'te yaptığı bir paylaşımda Trump yönetiminin gemiyi Amerikan yaptırımlarını ihlal ettiği gerekçesiyle ele geçirdiğini açıklıkla ifade etti. Bu açık ve net Amerika'nın böyle Rusya'dan da çok fazla çekinmediğini gösteren bir gelişme. Tabii yarın Rusya bunun için köpürecek midir bilemem. Ama sonuç itibariyle donanması oradayken, denizaltısı geminin yakınındayken, bayrağı geminin bordasına yapıştırılmışken Amerikalılar gemiyi ele geçirmiş durumdalar. Herhalde fazla söze gerek yok. Hoşça kalın.